Swara, benimle ilgilenmen gerek. Belki süt isterim, belki ilaç alırım, meyve isterim. Hepsiyle ilgilen. İçeri gel, bu odada kalacaksın.
Ragini, sen benim için mi hazırladın? Bu odayı çok beğendim.
Hayır Swara. Bunları abim yaptı. Sırf senin için. Bu odadaki her şeyi seninle geçirdiği zamanları yad etmek için hazırladı.
Ben burada kalamam, gidiyorum.
Swara, ama benimle kalıp bana bakacağını söylemiştin. Unuttun mu yoksa sen?
Evet Ragini, söylemiştim. Ama sürekli beni öldürmeye çalışan bir adamın odasında kalamam.
Swara.
Ondan korktuğum için değil. Kendime saygımdan. Herkesin gözünde evli olabiliriz biz. Herkes bizi evli görebilir ama bence öyle değil. Benim için o bir yabancı. Ve hep öyle kalacak. Bu odada asla uyuyamam ben. Boğuluyormuş gibi hissederim.
Sen burada kal. Ben gidiyorum.
Sanskar, ne yapıyorsun sen?
Önemli değil Lucky. Swara burada kalsın. Ben misafir odasında kalırım.
Hayır. Evin misafiri benim. O odada ben kalırım.
Bu odayı benim süslediğim doğru Swara. Ve sadece senin için süslediğim de doğru. Ben sana asla zarar vermem Swara. Lütfen burada kal. Lütfen. Senden hiçbir şey istemiyorum Swara. Ama lütfen bu odada kal. Sadece rahatına bak. Söz veriyorum. Boğulduğunu asla hissetmeyeceksin. Burası senin odan.